AYDA firması özel sektör ve devletin beraber yola çıktığı bir firma diyebiliriz. AYDA bir platform aslına bakarsanız. AYDA'nın bünyesinde birçok farklı ürün bulunuyor halihazırda. Hepsi yerli ve milli imkanlarla üretilen ürünler. Ürünlerden bir tanesi de radyo frekansıyla kimliklendirme adını verdiğimiz RFID ile takip sistemi. Şu an halihazırda silahların, mühimmatların, teçhizatların, cephanede ve depolardaki tüm ürünlerin birer çip takılarak deyim yerindeyse uçtan uca takibini sağlayan bir sistem diyebiliriz. Güvenliği ön planda tutan kullanıcılar için, ordular ve askeriyeler için uçtan uca güvenlik sağlıyor. Tam anlamıyla offline çalıştığı için dışarıdan bir bağlantı söz konusu olmuyor. Hızlı sayım ve arama bulma operasyonlarının yapılmasına olanak sağlıyor. Sistem şu şekilde çalışıyor. Sistemin izin verdiği istasyon üzerinden değil de harici olarak bir çıkış söz konusu olursa depo, silahlık, izinsiz çıkış durumunda sistem anlık olarak alarm üretiyor. Fakat bu normal alarm üreten AVM'lerdeki kapılar gibi değil. Kapıdan çıktığında alarm o kapıdan anlık olarak hangi ürünün, hangi seri numaralı ürünün veya ürünlerin çıktığını anlık olarak sisteme kaydediyor. Dünya üzerinde Amerikan ordusuna ve farklı ordulara bu işi yapan 4 firma var. Bu firmalardan bir tanesi de AYDA olarak biziz. Bunun haklı gururunu yaşıyoruz.